Tasarım. Endüstriyel tasarım bize biraz anlatabilir misin? Endüstriyel tasarımı bölümü nedir? İnsanlar ne yapar? Kim endüstriyel tasarım okumalı?
Endüstriyel tasarım e, etrafınızda gördüğünüz binalar hariç hemen hemen her türlü ürünün, yani otomobilden tutun, işte otomobil, buzdolabı, cep telefonu, sandalye, e, <clears throat> işte e, nasıl örnek vereyim? Yani etrafınızda gördüğünüz her türlü nesnenin, fonksiyonel nesnenin e, tasarımını yapan meslek alanı. Yani bunun, bu tasarımın içinde şu tip şeyler var. E, görsel dil var. E, en başta fonksiyon var. Yani bu ürün e, ne işe yarayacak? Yani bu bir Bluetooth speaker mı? Bu bir makas mı? Bu bir araç mı? Otomobil mi yani? E, ne, ne, ne diyorlar ona? İşte ulaşım aracı mı? E, bir tırmanış ekipmanı mı? E, bir atıyorum e, iş adamlarının e, Asya seyahatinde kullanacağı spesifik bir sırt çantası mı? Yani e, aklınıza gelebilecek her türlü e, problem, e, fonksiyonel problemi ürünle e, cevap verilen bir meslek alanı. Bunun içinde dediğim gibi işte malzemesi var, kullanım şekli var, kullanıcı var en önemlisi. Yani endüstriyel tasarım pazarlamayla kullanıcı arasındaki, yani business'la kullanıcı ve fonksiyon arasındaki köprü. Kullanıcıyı anlayan fakat pazarlama kafasında, kafasına da sahip. O aradaki köprüyü kuran bir meslek alanı.
Şey o zaman yani siz kullanıcının istek ve ihtiyaçlarına göre ürünün tasarlanması, ürünün ona göre oluşturulmasını sağlayan kişi oluyor arasında.
Aynen öyle. Yani tabii bunun içinde çeşitli e, skill setler var. E, uzmanlık alanları işte eğitimle başlayıp zaman içerisinde mesleki deneyimle oturan işte üç boyutlu modellemesinden kullanıcı araştırması. Yani kullanıcıyla oturup e, ne bileyim bir tane basit bir maket yapıp, e, ölçekli bir maket yapıp kullanıcıya onu atıyorum verip o kullanıcı onu kullanmaya çalışırken, incelerken videoya kaydedip o videoya sonra dönüp bak işte bak şu düğmenin çok rahat olduğunu söyledi ama bak aslında bir onu üç kere bastı, bir kere basması gereken yerde niye böyle oldu? Mesela bunun analizini yapan, ona göre çözümü güncelleyen, e, imalat hakkında bilgi sahibi olması gerekiyor bir ürün tasarımcısının. E, malzemeler nedir? Çok derin olmasına gerek yok. Mühendislerle beraber çalışılıyor burada çünkü. Uzmanlar orada. İmalatı mühendis hazırlıyor ama e, yani e, ısıya dayanıklı plastikle e, ısıya dayanıksız olan plastiğin ayrımı, e, belli renkleri nasıl malzemelerle elde edebileceği, belli duyguları nasıl aktarabileceği e, falan gibi böyle. Yani veya mekanikten anlaması gerekiyor. E, tabii çizim yapabilmesi gerekiyor. Bunların hepsi oturuyor eğitim içerisinde.
E, tabii artık günümüzde işte üç boyut, e, işte render, e, biraz grafik, biraz üç boyut, biraz mekanik, e, biraz sanat, e, biraz kullanıcı, biraz insan psikolojisi, biraz business, biraz pazarlama. Yani bunların hepsine bir miktar sahip olması gerekiyor bir endüstriyel tasarımcının.